Bugün sizlere koronavirüs salgınının perde arkasını anlatacağım. Ünlü doktor, onkoloji uzmanı Yavuz Dizdar'ın yapmış olduğu bazı açıklamalar çok dikkatimi çekti. Büyük bir operasyonla karşı karşıyayız. Korkuyu büyüttüler. Yakında sipariş alıp parayı toplayacaklar. İki ay sonra tek hasta bile kalmayacak. Ben bu hikayeyi daha önce çok gördüm. İyi organize edilmiş bir senaryo. Bir iki ay sonra aşı ortaya çıkarılacak. Aşı şu an bulunmuştur. Seri üretimine geçilebilmesi için kitlelerin daha fazla korkutulması lazım. Bu büyük bir iş. A B D Başkanı canlı yayına çıktı ve Roche firmasına teşekkür etti. elli milyar doları da serbest bıraktı. Bu paniğin dünya çapında süreceğinin işareti. Vazifesini yapamayan ülkeler bundan etkilenecek. Aynı İran ve İtalya gibi. İstanbul'da virüs seferberliği başladı. Toplu ulaşım araçları, meydanlar ve ibadethaneler tek tek ilaçlandı. Ayasofya'da temizlik yapıldı. Onkoloji uzmanı Doktor Yavuz Dizdar koronavirüsle ilgili ilgi, çap, ilgi çarpıcı bilgileri anlattı. Yavuz Dizdar'ın belirttiğine göre aşı bulundu. Roche firması bu sayede yirmi trilyon dolar kazanacak. Virüsün ortaya çıkmasını nasıl değerlendiriyorsunuz sorusuna ise köpürtülmüş, kabartılmış, ileri derecede paniğe sevk edilmiş bir durumla karşı karşıyayız. Bu olay bilinçli olarak Dünya Sağlık Örgütü tarafından yapılmaktadır. Köpürtmenin nedeni nedir sorusuna ise yanıtı A B D Başkanı Trump canlı yayına çıktı ve Roche firmasına ekranlardan teşekkür etti. Onlara beş yüz bin tanı kitini ısmarladığını ve elli milyar do- doların da serbest bırakıldığını açıkladı. Bu ne anlama geliyor? Mevcut olan panik durumu sürdürülecek demektir. İran, İtalya, diğer ülkelerin hepsinde bu şekilde var. Türkiye'de muhtemelen var. Roche bir kasadır. Kasa her zaman kazanır. Ben bu hikayeyi daha önce çok gördüm. Daha önce domuz gribinde tarihleri geçmiş ilaçlar satıldı. Bu olay bir iki ay daha bu seviyede sürdürülecek. Sonra aşı ile birlikte tekrar ortaya çıkarılacak. Aşı bulunmadı mı? Aşıyı çoktan bulmuşlardır. Bu büyük bir iş. Yüz binlerce litre aşı tanklarını oluşturmanız gerekir. Bunu yaparken de yüksek maliyetler çıkar. O maliyeti de ülkelerden siparişle alacaklar. Siparişleri şimdiden verin ki başka türlü bunu üretemeyeceğiz diyecekler. iki yüz elli milyon dolar karşılığında sadece beş milyon insanı tedavi edebilirsiniz. Virüs nedeniyle ekonomik zarar büyük. Bu başkalarının da kazanması anlamına mı geliyor? Evet. Bu operasyonu yapanların paraya ihtiyacı yok. Ama buradan elde edilen paraların nerelere harcanacağı merak konusu. Belki de fonlanması gereken yerler vardır. Bu iş için Çin, İran ve İtalya'da görülmesinin nedeni nedir? İtalya'nın Çin ile çok ciddi ticari işbirliği var. Diğer ülke de İran. Bugün olan olayların tanı kiti yok. Neye bağlı olarak olduğunu bilmiyoruz. Sadece Dünya Sağlık Örgütü'nün iki dudağı arasından çıkan açıklamalar var.
Virüsün merkezi neden Avrupa? Çünkü Avrupa veba salgınının nüfusunun üçte birini kaybetti. Avrupa'da her hastalıktan öleceğiz sağlantısı vardır. Virüsten ne kadar para kazanılacak? Ülke başına ne fiyat biçeceklerini bilmiyoruz. Arge fazla, sıkıntılı ve ilaçlar pahalı diyeceklerdir. Böylece, böylece yirmi trilyon dolardan bahsedebiliriz. Algıyı ne kadar yüksek tutarsanız kazanılacak para da o kadar fazla olacaktır. Roche kazandı. Yıllar önce Roche görevlilerinden biri Türkiye'ye geldi ve lenfoma taraması yapacağız dediler. Lenfoma sadece Yunanistan'da görünen bir hastalıktı. Türkiye'de ise yoktu. Onu bahane ettiler, sonra yaptılar. Anladım ki bunun arkasında farklı şeyler var. Bu şirket Dünya Sağlık Örgütü'nü bile kontrol altına alan bir şirket. A B D Başkanı Donald Trump'ı bile açıklama yapmaya, yapmaya zorlayan bir şirket. Şunu söyleyebiliriz. Aşı bulundu ve şu anda piyasaya sürülmedi. Çin de aşıyı buldu ve şu anda piyasaya sürülmedi. Bunun nedeni büyük bir soğuk savaş anlaşılan bizi bekliyor. Ve Küba'dan yapılan bir açıklamaya göre koronavirüs için yirmi iki tedavi yöntemi bulundu ve rezervlerinin bütün dünyaya yeteceğini de belirttiler. Şunu anlayabiliriz ki büyük bir kar dönüyor ve geçtiğimiz haftalarda baktığımız kadarıyla Bill Gates, yani Roche firmasının sahibi ve birçok aşı firmasına da ortak olan, C E O'su olan kişi Microsoft'tan istifa ederek bu şirketlerin başına geçti ve şu anda Afrika'da ve bütün dünyada aşıları kullanılıyor. Umarız ilerleyen zamanlarda bir an önce bu hastalık pandemiden düşer ve salgın